Merhaba arkadaşlar, Unity'de replay sistemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki derste hatırlarsak ne yapmıştık? Frame'lerimizi kaydetmeye başlamıştık. Animasyon değerlerine ulaşmıştık. Daha sonra karakterimizin değerlerine ulaşıp bunları hep bir şekilde eklemeye başlamıştık frame olarak. Evet, bugünkü dersimizde de bunları mesela alma, oynatma durumuna hazır hale getireceğiz. Replay record class'ımızdaki bu işlemleri tamamlayacağız. Bugün de kod kısmıyla uğraşacağız. Bir sonrakinde de artık yani bu animasyonun işte play pause işlemlerine başlayacağız. Evet, şimdi gelelim. Diyorum ki ilk önce play diyorum. Void play. Bunu public olarak tanımlıyoruz. Public olarak tanımlayacağız. Çünkü diğer class'tan gelip diyeceğim ki animasyon işte replay oynatıcı diyecek ki hepsini sırayla uyumlu bir şekilde oynatacak ki o yüzden public olacak. Yani bunlara ulaşılması lazım. Ve daha sonra tabii ki ne yapacak? Frame diyecek. Bir frame alması lazım. Tabii ki bu alma işlemini de şu şekilde yapalım. Void al diyelim. Ya da şu şekilde get frame diyelim. Get frame diyorum. İlk önce ne olacak? Frame indeksimiz vardı. Ben buna eksi bir değeri veriyorum. Yani hiçbir şey yok şu an. Ama get frame dediğim zaman frame index artacak. İlk işimiz bu olacak. Tabii bu frame index artacak ama bundan önce, bu işlem başlamadan önce şunu yapmamız lazım. Bir tane şuraya class oluşturuyoruz. Public static class. Bu class ne işe yarayacak? Oyunumuzun hangi durumda olduğunu gösterecek. Kayıt mı, oynatma mı mesela, durdurma mı, ileri sarma mı gibi bu işlemlerden hangisinde olduğunu gösterecek. Game diyelim. Aynen bu şekilde diyelim. Tamam, game dedik. Daha sonra diyorum ki public enum tanımlıyorum. Game mode diye. Game mode şeklinde bir tane enum tanımladım. Buna diyeceğim ki play, pause, record. Yani şu an bu şekilde üçünü tanımlayalım. Yeri geldikçe diğerlerini de tanımlarız. Oyun başladığında ne aşamada olacak? Kayıt aşamasında olacak. Game, game mode record aşamasında olacak ama bunun için bir tane şurayı tanımlayalım. Public static game mode game mode diyeceğim ki public game mode diye tanımlayalım şurayı. Tamam. Public game mode Game mode diyelim. Get set yapacağız bunu. Get diyorum. Ne yapacak? Return game mode'u yollayacak bana. Set yaptığım zaman ne olacak? Game mode value değerine eşit olacak. Yani hangi değeri yollamışsam. Bir F beş yapalım. Public static. Yani class'ımız static olduğu için bunun da static olması lazım. Buna, bunlara dikkat edelim. Evet, şimdi game modumuzu yaptıktan sonra diyorum ki game static bir class. Şuradaki public olmasın. Değişken. Game game mode eşit olsun game nokta game mode record. Yani kayıt şu an kayıtta. Ama ben bunu play'e geçirdiğim zaman ne olacak? Play olacak. Yani bu ya da durdurduğum zaman kaydımızı, o zaman da diyecek ki pause aşamasında olacak. Get frame diyorum. If diyorum. Benim oyunum game game mode eşitse static yaptım çünkü her class'tan aynı değere ulaşıyorum. Yani bu sayede aynı değere ulaşıyorum. Eğer o şeyimiz, kaydımız pause'daysa. O zaman frame index'i arttırıyordum ya, geri azaltacağım. Bu sayede ne olacak? Frame index sabit kalacak. Aynı değer kalacak. Pause işlemini şimdiden ayarlıyoruz yani. Burada yanımda. Yani biz her seferinde play diyeceğiz. Pause olduğunu sadece burada düzeltecek. Yani replay yöneticimiz sürekli oynatacak. Biz pause'a bassak da oynat diyecek ama buradaki işlem buna sınır koyacak. Yani pause olduğunu söyleyecek bu frame. Ve aynı şeyi aynı frame'i oynatacak. Eğer aynı frame'i oynatmazsak zaten bu sefer fizik yasaları işin içine girer ve kaydımız yani birden olmayacak bir şekilde oynamaya başlar. Ters oynamaya başlar. Bu yüzden her seferinde aynı frame'i oynatacağız. Bu sayede de pause işlemini bu şekilde sağlayacağız. Eğer değilse tabii ki bir sıkıntı yok play'deyken. Daha sonra diyorum ki eğer frame'imizin indeksi büyük olursa, büyük eşit uzunluğumuzdan, yani kaydımızın uzunluğundan.
O zaman diyecek ki kaydı durdur diyecek. Yani game mode oyunumuzu pause yap diyecek. Yani tekrar pause'a döndürecek. Oynatma aşamasındayız ama frame'imiz artık şey oldu. Yani oynattığımız kayıt uzunluğa geldi. Uzunluğu aştı ya da uzunluğa geldi. Geldiği an biz diyeceğiz ki kaydı durdur. Tamamdır. Bu kayıt başarıyla oynatıldı. Yani replay başarıyla oynatıldı. Daha sonra da diyeceğiz ki frame index replay uzunluk, her türlü şeyimizi yani garanti alalım. Yani bu değeri yani her seferinde maksimum sonda tutalım. Belki bir hata olmasına karşın yani bir error verebilir. Buna karşın yapıyoruz bu frame index. Uzunluğun bir eksiğine yapıyoruz. Çünkü uzunluğun zaten fazlasını alırsa diyecek ki bu frame'i bulamadı diyecek, hata verecek. Biz sadece hata vermesin diye bu şekilde alıyoruz. En sonunda ne yapacak arkadaşlar? Tabii ki bir tane de şunu yazalım. If frame'imizi eksi bir olarak tanımlamıştık ya, o yüzden frame index eşittir eksi bir ise, yani mesela slider da olacak. Şu anlık bu önlemleri alıyoruz. Tabii şimdilik şu şekilde dursun, onu sonra anlatırım ya da. Return diyorum. En sonunda ne yapacak? Frame'imizi yollayacak. Tabii ki frames'ten dediğimiz bütün frame'leri tutan listeden frame index'i çekip alacak, bize yollayacak. Biz de ne yapacağız? Bunu artık oynatacağız. Bunu void olarak tanımlamıştık. O yüzden diyeceğiz ki frame olarak tanımlayacağız. Frame get frame şeklinde tanımladık ve frame'i döndürecek. Şurayı dediğim gibi daha sonra anlatırım. Yoksa burada anlatırsam karışır. Şimdi geliyorum. Play'de ne yapacağız peki? Play'de artık karakterimize diyeceğiz ki sen şu konumdaydın bu zamanda. Sen şu animasyonu oynuyordun bu zamanda diyeceğiz. If diyorum. Eğer frame boş değilse, null değilse, yani bize bir null değer döndürmediyse, o zaman işlemlerimize başlayacağız. Tabii ki şu işlemi yaptıktan sonra mesela bize null değer döndersin. Yani bittiğimiz zaman kaydımız. Tabii ki frame frame null dedik. Al diyeceğiz. Yani get frame diyeceğiz. Eşit değilse null. Bunu tabii ki komplike şekilde yapalım. Şu şekilde yapalım. Yani parantez parantez yapalım. İç içe olsun. Frame eşit olsun get frame'e ve o da eşit değilse null'e.
Evet, bu şekilde yapalım. Yani frame eşit olacak aldığımız frame'e. Tabii ki eğer boş değer gelmezse de if'in içine girecek. Aldığımız değer boş girmezse, gelmezse if'in içine girecek bu sayede bu kodumuzda. Şimdi diyorum ki transform position, ilk önce konumu yapalım. Eşittir position, yani frame'imizdeki position. Transform rotation eşittir frame'imizin rotation'ı, yani hafızamızdaki frame'imizdeki o anki rotasyon ve en son transform locate scale eşittir frame'deki scale. Ve şimdi artık animasyonlara geçebiliriz. For each şeklinde gene yapıyoruz aynı şekilde. Diyorum ki frame'imizin parametrelerini al. Animation records. Animation record tipinde olan item'ımıza de çekiyoruz. Sırayla yani bütün parametreleri çekeceğiz. String diyorum, ilk önce name'i çekiyorum. Name ne? Item nokta name. Yani şu an animation record class oluşturmuştuk ya. Buraya animasyonla ilgili yani parametreleri kaydetmiştik. İşte şimdi bunları çekiyoruz sırayla. Yani aynı yaptığımız, eklerken ki yaptığımız işlemin şu an tersini yapıyoruz. If diyorum. Item nokta tip tipi geri döndürmemişiz. Hemen geri döndürelim. Parametre tipine get yapmamışız. Public tip diyorum. Get return tip. Tamamdır. Burada geri döndürdük. Eğer item'ımızın tipi eşitse animator controller parameter nokta mesela bool'sa aynı işlemi yapıyoruz. Yani eklerken ki yaptığımız işlemi yapıyoruz. Bu sefer diyorum ki animasyon nokta set bool Tabii ki ilk önce name'imiz I D istiyor bizden. Basın burada integer diyor mesela. Ben aşağı bastım mesela. Burada hangi değerler alabileceğini gösteriyor. String olarak da benim bir name I D verebileceğimi söylüyor. Name diyorum. Value. Value'muz ne? Item bool. Bool değerimiz. Yolla diyorum. Tekrar parametre değerlerini düzgün bir biçimde veriyorum. Else aynı şekilde bir daha else. Bu sefer mesela integer'sa set blue diyeceğim, in, integer. Tabii ki şurayı da set integer olarak değiştirelim. Set integer. Burayı set float item nokta float. Şurayı da float yapalım. Float yapalım, tamamdır. Yani şunlar tamamladıktan sonra da continue yapsın. Aslında performans için önemli bir durum ama bizde zaten aşağılarda hep bir şey olmadığı için pek etki etmeyecek ama dursun. Büyük bir işlem yaparsanız continue ne yapıyor? Mesela ben set bool yaptım ya burada. Diğeri değiştirdikten sonra continue geliyor. Şuralara hiç uğramadan tekrar bir sonraki değere geçiyor for each'teki. Bir sonraki item alıyor. Continue dediğimiz zaman bu işlemi yapıyor. Break dersek tamamen döngüden çıkıyor. Continue yani diğer buradaki işlemi hallettiniz. Devamına gerek yok zaten buradaki işlemi halledince. O zaman continue diyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Zaten bize pek etki etmez çünkü else if ile tanımladığımız için. Ama göz bunu da anlatayım. Tabii ki şimdi play yaptık. Eğer null değeri geldiyse biz null değerini ne zaman yollamıştık? Replay bittiği zaman oynat, oynatma bitti. Artık son değere geldik. Son frame'e geldik. Ve replay oynatma başarıyla tamamlandı. O zaman gelmesini istiyoruz. Yani null'ün. O yüzden de diyeceğim ki debug nokta log replay oy bitti. Yani oynadı. Ve game nokta game modu bir kez daha her ihtimale karşın pause yapıyorum. Yani o anki son anda durmasını istiyorum. Eğer pause yapmazsam yine dediğim gibi kaydımız şey olmazsa, pause yapmazsam o anki frame'i tutamayacak, son frame'i. O zaman da gene fizik yasalarına şey düşüp oynamaya başlayacak. Yani küp mesela havadayken, son an havadayken sen animasyon bitti. Animasyon diyorum. Replay bitti.
Küp havadayken başlıyordu, yere yakınken bitti. Ama hala havada. Eğer ben bunu pause yapmazsam hala şeyde play'de kalırsa o zaman artık tek şey yapmayacak, yani o anda kalmayacak. Havadayken kalmayacak, yere düşecek. Ama ben şeye kaldı, havadayken hep çektim. Yani bu durumda bu pause çok önemli. Evet, şimdi bunu da yaptık. Animation replay oynatıcıya geliyorum artık. Diyeceğim ki update'e for each diyeceğim. Gene. Ve bütün replay kayıtlarını sırayla oynatacağım. Replay record item in replay record item nokta play. Görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersi de burada noktalıyorum. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Yani oynatma işlemini de hallettik. Artık yani bunu dökeceğiz, yani Unity'ye dökeceğiz bunu artık. Kodlama kısmını hallettik çoğunu. Artık yani yok oynatma, pause arasındaki geçişler, yakınlaştırma gibi kodları halledeceğiz. Yani işlemin büyük kısmını hallettik. Karışık olan kısmına geldik artık. Biraz daha yok işte tuşlara basıldı, yok play oldu, pause oldu. Yani bunların düzenlenmesine geleceğiz artık. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.